Değerli spor severler, 365 spor oyunları kapsamında 3x3 Cup 2026 Eskişehir turnuvasının ilk maçı olan Eti Şişecam maçına hepiniz hoş geldiniz. Müsabakanın Türkiye Basketbol Federasyonu temsilcisi Sayın Tuğrul Singer. Maçı yönetecek hakemler Başhakem Sayın Enes Duran, Yardımcı hakem Sayın Semih Kalabak, masa görevlileri Sayın Mutlu Emin Hükümdar ve Sayın Evren Öğütveren. Takım kadroları Eti Gıda kadrosu 5 numaralı formasıyla Emir Utku Söyleyen, 6 numara Atilla Hakan Çevikkılınç, 7 numara Engin Arıkan, 13 numara Zafer Ünlüer, 14 Anıl Şenoğlu, 24 Egemen Beşer, 32 numara Çağın Çırak, 33 Mehmet Şirin Yaşar ve 35 numara Mert Sevim. Takım sorumlusu Ahmet Bingöl. Ve şimdi de Şişecam kadrosu 0 numaralı formasıyla Tuncay Oğuz, 7 numara Ahmet Ak, 11 Seçkin Kızılok, 13 Anıl Yurttaş, 16 Kaan Kurtbay, 18 Kemal Limon ve 28 numara Berk Güven. Takım sorumlusu kaptan Anıl Yurttaş. İki takıma da başarılar diliyoruz. Eskişehir'den herkese merhaba. 3x3 Cup'ta Eskişehir 2026 365 spor oyunlarında günün ilk mücadelesi Eti Gıda Şişecam maçı.
Sizlerle canlı yayında birlikteyiz. Kırmızı renkli formayla Eti Gıda, mavi renkli formayla Şişecam takımları sahada. 11 numarayla Seçkin, 16 numarayla Kaan ve 7 numarayla Ahmet üçlüsü Şişecam'da sahada. Eti Gıda'da Emir 5 numaralı formasıyla sahada, 35 numarayla Mert sahada, dış atış denedi, isabetli değil ve 6 numaralı formasıyla da Atilla sahada. İçeride Kaan'la oynuyor Şişecam. Maçın ilk sayısı Kaan'dan geliyor. 1-0 öne geçiyor Şişecam. Eskişehir'de Mehmet Terzi Spor Salonu'nda oynanan maçlar bugün gün boyu 3x3 Cup heyecanı Eskişehir Odun Pazarı'nda. Mehmet Terzi Spor Salonu'nda sizlerle canlı yayında bir arada olacak. Maçın hakemleri Eskişehir'in ulusal hakemlerinden Enes Duran, yardımcısı Semih Kalabak. Kaan içeriden kaçırdı. Aynı oyunu denedi Şişecam, netice alamadı bu sefer Mert. Karşısında Kaan var. Ahmet yardıma geldi. Atilla bomboş kaldı. Orta mesafe şutu isabetli değil. Reboundu Seçkin aldı Ahmet hemen. Yayın gerisine çıktı. Karşısında Atilla var. Ahmet Panya'dan denedi. Atış isabetli değil. Atilla aldı reboundu. Emir pas istiyor. Seçkin onun kontrolünde. İçeride Mert boş. Onu da Kaan kontrol ediyor. Şimdi Mert'te ikili oyun. Kaan karşısında el gösterdi Mert. El üstü. İsabeti buldu. 1-1 eşitlik var maçta. Seçkin şimdi içeride. Kaan top istiyor. Onun perdelemesini kullandı Seçkin. Atışı isabetli. Seçkin de isabeti buluyor. 2-1 yapıyor skoru. Şişecam hücumu Emir oyunda. Bu dakikalarda Atilla'yı gördü. Atilla içeriği zorladı. 3 kişi açısını iyi kapatınca top kaybı geldi. Eti'den Ahmet şimdi Şişecam'da dış şutu yolladı. İsabetli değil. Seçkin reboundu aldı. Bir fake, iki fake. Seçkin yakın mesafeden atıyor. Seçkin'in 2 sayısı, Kaan'ın 1 sayısı. 3-1 oldu skor. Şişecam önde. İlk yarıda 8'er dakikalık iki devre oynanıyor. Mert güzel pas aldı, güzel bitirdi. Şık bir basket izledik. Eti Gıda'da. Şimdi Mert aldı reboundu. Karşısında Ahmet kaldı. Onun üzerinden atışı isabeti. Rebound Kaan'da kaldı. Seçkin sol forvette. Fake gösterdi, içeriye girdi. Seçkin, Ahmet top kaybını engelledi. Ahmet'in atışı isabetli değil. Top en son Şişecam'dan dışarıya gidiyor.
Top Şişecam'da en son Atilla centilmence topun kendisinden çıktığını söyledi. Seçkin içeride Kaan'la oynadı. Mert karşısında sağından döndü. Mert sağını kapatmıştı. Bu atışı bozdu böylece. Şimdi Atilla, onun dış şutu isabetli değil. Kaan aldı reboundu. Son müdahale Atilla'dan, top dışarıda. Ayağına çarptırdı Seçkin, top kaybı yapmadan topu yakaladı Ahmet. Atilla uzağında kaldı, dış şutu isabetli değil. Rebound Seçkin'de kaldı. Şişecam hücumu sürüyor. 4,5 dakika var ilk yarının sona ermesine. Ahmet orada iki kişinin arasında o reboundu aldı. Ardından maçın ilk faulü geldi. Atilla yapıyor faulü. Zafer oyuna giriyor. Eti de Mert kenara geldi. Bir oyuncu değişikliği daha. Oyuna giren oyuncunun numarası henüz belli değil.
Numarasını söyle. Semih numarasını sorsana.
Mert ile Egemen oyuncu değişikliğine gitti ama Egemen'in forması yok. Bu yüzden müsabaka esaslarında açık yazdığı üzere oyuncu bugün forma giyemeyecek.
4 oldu.
Formasıyla ancak oynayabilir takımlar. Serbest atış isabetliydi Ahmet'ten. 4-2 oldu skor. Seçkin. Onun atışı isabetli değil. Ahmet reboundu zorladı ama atış isabetli değil. Reboundu alamadı. Şimdi Kaan'da kalıyor top. Pas arası geldi Şişecam'dan. Seçkin bomboş kaldı. Dış şutu denedi. Atış isabetli değil tabii ki ilk maç. Biraz da soğuk oyuncular. Antrenman eksikliği göze çarpıyor ilk maçta her iki takım oyuncularından da.
Her iki takımın oyuncularında da diye düzeltiyoruz. Mert'le Eti hücum var. Karşısında Ahmet vardı. Blok geldi Ahmet. Yardıma da iyi gitti. Atilla'ya gelen pasta. Güzel bir blok Ahmet'ten geldi. İçeriye indirilmek istenen pastada top kaybı geliyor. En son müdahale var Şişecam'dan Mert. Alır almaz da şutu denedi. Tekrar top Şişecam Eti'de kalmıştı. Yorgunluklar baş gösteriyor. Atilla kenara geliyor. Emir oyuna tekrar dahil oldu. Seçkin. Bir gölge perdeleme geldi oradan Kaan'dan. Seçkin dış şut kullandı, ardından Zafer tipledi. Emir'de kaldı. Dış şut isabeti geldi Emir'den. Bir anda beraberlik oluştu maçta. Ahmet şimdi o da dış şut deniyor. Çok sert gitti top. Rebound Emir'de kaldı. Emir Mert'i gördü. Mert'ten tekrar Emir'e. Emir bir dış şut daha. Bu sefer kısa kaldı. Rebound Seçkin'de. Kaan içeride pozisyon aldı. Seçkin kendisi kullanıyor. Orta mesafe şutu isabetli değil. Kaan topu çeldi. Ahmet'te kaldı Seçkin. Bir dış şut daha. Seçkin 6. veya 7. şut denemesinde dış şut isabetini nihayet takımına 2 sayı olarak kazandırıyor. Faul geldi. Kaan Mert'i bloklamak isterken faul yaptı. Birer takım faulü var. Takım faulleri birebir. Mert çizgide, atış isabetli değil. Şimdi dışarıda Mert top aldı. Seçkin karşısında Emir. Ahmet onun karşısında iyi kaldı. Orta mesafe şut Kaan'da. Zafer'den geldi. Kaan karşısındaydı. Atış isabetli olmadı. Şimdi bir isabetsiz şut da Ahmet'ten geldi. Şişecam'da Mert rebound aldı. Yayın gerisine çıktı. Kendi yüklendi. Faul beklentisi var. Nizami savunma Ahmet. Ona da blok geldi Mert'ten. Zafer aldı reboundu. Şimdi Emir'le hücum. Eti'de Zafer bir fake. İçeriye girmek isterken çizgi ihlali yapıyor. Top kaybı, Şişecam hücumu olacak. Son 2 dakikanın içerisindeyiz. Seçkin'le ilk yarıda son 2 dakikada hücum Şişecam'da Seçkin az önce attığı yerden bir kez daha denedi. Dış şut isabetini buldu. 8-4 oldu, fark 4 sayıya çıktı. Şimdi Emir'le hücum Eti'de Zafer Mert'i içeride aradı. Gözleri Emir'e geçirmek istedi. Orada bir müdahale ve Şişecam topu kapıyor.
Seçkin, blok geldi Seçkin'e. İyi savunma Eti takımında. Emir, onun dış şutu. Kısa kaldı. Top çıkmadan yetişemiyor. Hücum Şişecam'da olacak. Seçkin'le hücum Şişecam'da. Mert el gösterdi ama Seçkin oraya çarpıyı koydu. Seçkin reboundu aldı. Ahmet. Faul geliyor. Mert'in ikinci faulü olacak. Ahmet turnikeye gitmek isterken orada müdahale geldi. Oyuncu değişikliği. Çağın oyunda. Mert kenarda, iki faulü oldu Mert'in. 5 faul yapan oyuncular oyun dışı kalıyor. Ahmet tek atış isabetli değil. Rebound Seçkin'de kaldı. İçeride Ahmet bomboş. Blok geldi. Zafer'den iyi savunma. Ardından faul Çağın. Az önce oyuna dahil olmuştu. Bir faul de Çağın'dan geldi. Ahmet yine çizgide. Atış isabetli değil. Ahmet çizgiden isabeti bulamamaya devam ediyor. İlk yarıda 365 Spor Oyunları 3x3 Cup'ta turnuvanın ilk maçı. Eti ile Şişecam karşı karşıya. Maçla ilgili tüm puan durumu, skorlar, istatistikler hepsi 365spor.com.tr adresinde sizlerle olacak. Müsabaka esaslarında da maçın kuralları ile ilgili detaylar internet sitesinde yer alıyor. Son 5 saniye artık maçta. Egemen dışarıya çıkarmak istedi topu. İsabetli değil. 1.6 saniye kaldı. Ve ilk yarı sona eriyor. 4'e 10 Şişecam 6 sayı farklı önde.
365 spor oyunlarında 3x3 Cup'ta turnuvanın ilk maçı Eti Şişecam mücadelesinin ikinci yarısı başlıyor. İkinci yarıda ilk hücum kırmızı renkli formayla Eti'de. Egemen içeriye drive'ı faulle durduruldu. Egemen karşısında Kaan var. O pasını aktardı. Atilla oyunda yorulmuştu ilk yarıda. Biraz dinlendirildi. Şimdi sahada. Atışı isabetli değil Ahmet. Oyunu başlatıyor Şişecam adına. Seçkin şimdi. İki kişi üzerinden atışı Mert'ten bir faul daha. Mert'in üçüncü faulü oldu. Mert 5 faule yaptığında oyun dışı kalacağını biliyor. Müsabaka esaslarında yazıyor bunlar internet sitesinde. 3x3 kısmında 365spor.com.tr'de tüm detaylar olacak bu turnuvayla ilgili. Çizgiden Seçkin tek atışı isabetli değil. Mert vermedi reboundu. Hücum şimdi Eti'de. Atilla orta mesafe şut kaçtı. Kaan.
Rebound'u alıp Seçkin'e topu kazandırdı. Faul. Egemen el soktu. İllegal temas. İtirazı var Egemen'in ama orada bariz şekilde silindiri bozmuştu. Seçkin'in atışı isabetli değil. Top yine de Kaan'da kalmayı başardı. Ahmet Panya'dan buldu. O da çok zorladı oralardan dış şutu. Seçkin'e nazireyi yaptı. 12-4 oldu skor. Mert yine çok güzel bitirdi içeriden. 12-5. Seçkin'in pası Ahmet. O dışarıya çıkarttı. Bir fake Seçkin. Orta mesafe kaçtı Ahmet. Ters turnike denedim. Mert blokladı. Atilla da kaldı. Atilla dış şut deniyor. Dış şutu isabetli Atilla. Takımı adına dış şut totemini kırmış oluyor böylece. 12-7, fark 5'e indi Seçkin. Aynı yerden bir de Seçkin dış şut gönderiyor. Takımlar ısındıkça isabet yüzdesi de artmaya başladı. 14-7 oldu skor. Şişecam'ın üstünlüğü sürüyor Mert. Bir dış şut da o denedi. Atışı isabetli değil. Kaan'da kaldı rebound. Seçkin aldı. İçeride Kaan'la oynamak istiyor Ahmet. Dışarıda bomboş. Ahmet atış isabetli değil. Kaan çok yukarıda. Aldı bitirdi Atilla'yla. Mismatch'te kaldı ters eşleşmeyi. Sayıyla değerlendiriyor Şişecam şimdi Mert. Top elinden kaydı bir an. Orada mücadele Atilla boş. İçeride Egemen boş. Atışı isabetli değil. Seçkin aldı ardından reboundu. Seçkin bir de tepeden de şut gönderdi. İsabetli değil. Egemen aldı reboundu Ahmet. Onun da müdahalesi. Faul. Oyuncu değişikliğine gidiyor. Seçkin kenara geliyor. Ve Tuncay oyunda Şişecam'da. Tuncay perdelemede kaldı. Egemen şimdi ters eşleşme Mert'le Tuncay kaldı. Mert iyi bitirmeye çalıştı. Güzel de bir hücumdu ama atışı isabetli olmadı. Kaan aldı. Ahmet'e topu kazandırdı. Atış isabetli değil. Tuncay araya girdi. Orada reboundu takımına kazandırdı.
Şut kullanma süresi sona erdi. Top kaybı geldi. Ahmet Mert'in girmeyen şutun reboundunu aldı. Hemen yayın gerisine çıktı. Ters turnike isabetli değil. Kaan yine topa dokundu, çeldi. Ahmet'e kazandırdı. Kaan içeriden bitirmek isterken Mert'in faulü. Mert'in dördüncü faulü oldu. Ters turnike denemesinde beliyle ilgili sıkıntı yaşıyor Ahmet. Kenara geldi. Oyuna Berk dahil oldu. Bir oyuncu değişikliği de Eti Gıda'dan Mehmet oyuna dahil oluyor. Kaan çizgide. Kaan'ın atışı isabetli değil. Mert reboundu kimseye bırakmadı. Atilla orta mesafe şut isabetli değil. Berk'te kaldı rebound. Tuncay'a aktardı. Atış isabetli değil. Daha süre var. 8 saniye, 7 saniye Kaan. O orta mesafe şut denedi. İsabetli değil. Berk aldı reboundu. Atışı kısa kaldı Mert. Eti de reboundu alıyor. Yayın gerisine de çıkıyor. Perdelemeye Atilla geldi. İçeride Mehmet pozisyon almaya çalışırken faul geldi. Berk yaptı faulü. Şimdi Mert'le hücumu başlattı Eti. Tekrar Mert, karşısında Berk var. Berk'i bir crossover'la geçti. Mert'in atışı Panya'dan isabetli. Mola istiyor takımlar ve molaya gidiyoruz. Mola süresi sona erdi. Mola dönüşünde hücum Şişecam'da, seçkin oyunda dinlendi geldi Ahmet de. Neyse ki geçmiş olsun. Önemli bir sakatlığı olmadı ters turnike sırasında. Belinde hafif bir ağrı yaşamıştı çok çok uzaktan. Atış isabetli değil. Rebound. Zafer'de Mert dış şut denemesi isabetli değil. Top aksama çarptı. Hücum Şişecam'da olacak.
Zafer Emir top yukarıdaki aksama çarpınca hücum Şişecam'da oldu. Zafer Emir ve Mert sahada. Şimdi Zafer rebound aldı. Mert'e çıkardı. Mert atış isabetli değil. Emir'e kadar geldi top. Emir o da dış şut deniyor. İsabetli değil. Şimdi Seçkin. Ahmet de oynadı. Seçkin 4 saniye var. Emir iyi savundu Seçkin'i. İçeriye pası da pas arası yapan Zafer engelledi. Hücum Eti'de Mert şimdi atışı isabetli. 9. sayı geldi. Fark 6 sayı indi. 2,5 dakika kaldı maçın sonuna. Ahmet dışı denemesi kritik. Ahmet isabeti buldu. Fileyi düzelten üçlük geldi Ahmet'ten. 17'ye 9 kritik bir sayı geldi. Mert bakalım cevap verebilecek mi? Mert'in atışı isabetli değil. Seçkin aldı, karşısında Emir var. Seçkin Kaan'ın perdelemesinden faydalandı. Dış şut denemesi kaçtı. Ahmet alamadı reboundu. Mert'te kaldı. Mert hemen Zafer'le oynadı. Emir. Karşısında Seçkin var. Yakın savunuyor Emir'i. Emir. Ahmet de yardıma geldi ama dış atış sırasında faul geldi. İki atış kullanacak Emir. Faul yapan oyuncu 7 numaralı formasıyla Ahmet Şişecam'da. Emir iki atış kullanacak. Yayın gerisinden atışı sırasında yapılan faul gereği. İlk atış isabetli değil. Son atış. Bu da kaçtı. Rebound Ahmet'te kaldı. Duran zamanda farkı indirme şansını iyi kullanamadı. Eti Ahmet turnikeyi kaçırıyor. 1 dakika 50 saniye var. Emir pas verici arkadaşını aradı. Zafer'i buldu. Zafer atışı isabetli değil. Ahmet Seçkin'e çıkardı. Seçkin dış atışta isabeti buluyor ve yavaş yavaş galibiyeti perçinlemeye doğru gidiyor Şişecam. 1,5 dakika var. Eti'de Mert'le hücum. Zafer'e çıkardı Zafer. İyi bir atış kullandı. 3 kişi arasından ama atış isabetli değil. Güzel basketboldan seçmeler sundu bize Zafer. Henüz ilk maç, takımlar idmansız elbette. Yüzdesel olarak düşük olsa da güzel bir ilk maç izledik. 3x3 Cup'ta 365 Spor Oyunları Eskişehir 2026 turnuvasında son bir dakika ilk maçta 19'a 9 önde Şişecam. Ahmet dış şutu deniyor. Atış isabetli değil. Kaan reboundu alamadı. Emir alır almaz dış şut denedi. Atış isabetli değil. Oyuncu değişikliğine gidiyor. Atilla oyunda, Emir kenarda.
Seçkin kenara geliyor. Kemal oyunda. Kaan pas verici. Arkadaşı bulamayınca kendi denedi. Maça ısındı nihayet Kaan ama artık 30 saniye kaldı. Atilla onun da şut denemesi isabetli değil. Ahmet aldı reboundu. 20'ye 9 skor. Ahmet 3 kişi arasına daldı. Floater'ı isabetli değil. Yarım hook. Zafer aldı reboundu. Kemal faul yaptı. Şişecam'ın 5 faul limiti şimdi doldu. Mert de şutu kullanıyor. Atış isabetli değil. Mert pas arası yaptı. 8 saniye, 7 saniye. Artık son hücumlar. Mert geriye çekilerek atışı isabetli değil. 2 saniye, 1 saniye. Ahmet aldı reboundu ve maç sona eriyor. Günlük maçı 20'ye 9 Şişecam üstünlüğüyle sonuçlanıyor.